Merhaba Televole.
En güzel, en mutlu günler sizlerin olsun. Herkese mutlu hafta sonları. <laughs> Mutlu hafta sonları. Görmüş olduğunuz gibi karavandayım. Karavandayım. Karavandan çıktım, girdim. Acayip lodos var. Felaket bir lodos var. Dalgalar neredeyse buraya kadar gelecek. Evet, bugün günlerden anı. A, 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 anımızı, anımızı anlatacağız. Dediler ki abi anını anlat, anını anlat. Hiç anını anlatmıyorsun ne zamandan beri. Anlatacağım, anı anlatacağım size. Birisi de yazmış abi işte senelerden beri magazin dünyasının içindesin. Evet, hiç bir ünlüyle şeyin oldu mu? Neyin oldu? <laughs> Neyin oldu mu oğlum? Şeyin oldu mu diyor. Neyin? Söyle bakayım. <laughs> Birlikteliğin oldu mu? Bak şimdi kardeşim, yani böyle şeyler söylenmez. Ayıp değil mi? Anlatılır mı böyle şeyler? Anlatılmaz abi. Bak o şeyde Mustafa Sandal'la bir kitap yazdı değil mi? İşte aşklarını falan anlattı. Bak adam şimdi da, şeyle Defne Samyeli ile mahkemelik. Böyle şeyler anlatılmaz. Ayıp. <sighs> Bir gün yurt dışındayım. <laughs> Böyle şeyler anlatılmaz, ayıp değil mi? Bir gün yurt dışındayım. Çekimdeyiz. Mankenlerle gittik. Ondan sonra defile var. Herkes işte odasına yerleşti. Bir telefon. Taner. Efendim canım dedim. İsim vermiyorum. Efendim dedim. Ya dedi ben dedi şeyimi unutmuşum dedi. Neyini unutmuşsun <laughs> dedim. Saç kremimi unutmuşum dedi. Evet. Ya bir zahmet şey yapar mısın? Bana gelir misin dedi. E nerede? Şu şey numaralı odadayım. Tamam dedim. Aldım saç kremini. Çaldım kapıyı. Tak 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 tak. Kapı bir açıldı. Anlatılmaz abi böyle şeyler. Ayıp. Ayıp abi. Anlatacağımı mı zannettiniz? Anlatılmaz. Kapı bir açıldı. <laughs> Kapı bir açıldı. Yani onu söylemiyorum. Ona, dedi bana yardım eder misin dedi. Nasıl yani dedim. Yani işte saçımı taramaya yardım eder misin dedi. E dedim edeyim. Neredeyse girdik abi. <laughs> Eyvah şeye geldi. <laughs> Yerimi tespit ettiler. <laughs> Yerim tespit edildi. Girdik. Ha, dedi sen de şey yapmayacak mısın dedi. Ne yap böyle mi üstüne çıkar falan. Anlatılır mı abi böyle şeyler? Ayıp, <laughs> anlatılmaz. Her neyse bak şimdi ne anlatacağım. <laughs> Bu yılbaşı da yaklaşıyor ya. İşte yeni yılda başıma neler geldi onları anlatacağım size. Abi o zaman bir tane kız arkadaşım var. Kız yıkılıyor, çok güzel. Dedi ki Taner dedi bu sene dedi lütfen dedi bir yere gitme dedi. Birlikte geçirelim dedi yılbaşını. E dedim kızım olur mu dedim, nasıl gitmeni falan. Olmaz hadi ayarla sen, ayarlarsın ayarlarsın tamam. Gittim müdüre. Söyledim dedim baba böyle ben dedim şeye gitmeyeceğim dedim. Çünkü her sene baba ya yurt dışına gidiyorum ya Uludağ'a gidiyorum ya Bodrum'a gidiyorum ya Kıbrıs'a gidiyorum. Yani herkes orada sevgilisi mevgilisini öperken biz salak gibi <laughs> Havalara sıçrıyoruz biz orada. Kameraman zaten çocukcağız ne yapsın çekimde abi. Biz de orada mal gibi bakıyoruz işte röportaj röportaj. Dedim ki baba dedim ben bu sene bir yere gitmeyeceğim dedim müdüre. Ena dedim şeyde takılırım dedim ben Nişantaşı'nda. Çekerim dedim Nişantaşı'nda. Ondan sonra dedim giderim yoksa kızla kavga edeceğim vallahi dedim. İyi tamam gitme dedi. on ikide şeyde takılırsın dedi. Yeni e, Nişantaşı'nda. Oradan da şeye gidersin dedi. Eve gidersin tamam. Kameramı da ayarladım. Dedim baba ben dedim röportajları yaparım dedim. Sen tık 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 dedim çekersin dedim. Ben erkenden giderim dedim. Hani yılbaşını. Kıza da dedim ki tamam ben bir gibi falan gelirim dedim. Sen dedim hazırlan. Hazırlan artık nereye gideceksek. <laughs> Her neyse baba takıldık işte Nişantaşı'nda işte o sokakta yılbaşı kutlamaları oluyor ya. Tak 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 ben röportajları falan yaptım. Ondan sonra dedim ki kameramana orada mı takıl dedim ben ona yoksa şey mi onu tam hatırlamıyorum. Şeye gittim baba. Bu Süzer Süzer Otel miydi? Hangi oteldi o ya? Tam şeyin karşısında. Beşiktaş Stadyumunda orada büyük bir otel var ya, otelin ismini unuttum. Her neyse orada girişte Chocolate var zaten. Aşağıda Eskafe var. Bir de Red Room var. Red Room'da o zaman baba efsane. Herkes orada. Bütün ünlüler falan orada. Ben de gittim işte saat daha on bir falan. Dedim yılbaşını. Dedim vallahi tespit edildik abi. <laughs> Habire geliyor. Fazla anlatma diyorlar. Anlatma. Red Room'dayım. Orada takılıyorum, bakıyorum falan etrafa ne oluyor ne bitiyor falan. Aa, bir tane aa nedir bu ya? Bir tane kız geldi. Dur şunun sesini kısayım abi sürekli. Bir tane kız geldi. Saat on bir buçuk falan böyle. Kız ama yıkılıyor baba. Şimdi benim eski kız da bunu dinliyorsa mıştık. <laughs> Abi kız geldi. Lak diye sana sarılabilirim, seni öpebilir miyim dedi. Dedim öp. A, tabii o zaman abiniz fenomen kardeşim. Tak kız bir öptü. Ama nereden öptü abi? Yanak. Biz böyle yaptık. Tak. Eyvah. Dudaktan öptü kız. Erkek arkadaşı da orada mı? Dedim eyvah dedim mıştık baba. Daha yeni, <laughs> yeni, yeni yıla girmeden dedim eyvah hay Allah'ım yarabbim falan. Ç- çocuk geldi. Benim dedi sevgilim. Dedim kardeşim manyak mısın dedim. Ben ne öpeyim kız dedim. Geldi öptü beni Allah Allah. Abi bunlar bir tartışma martışma falan. Ben hemen oradan <laughs> fıydım bu arada. Abi baksana tam şey yılbaşına gireceğiz geldi. Ben ne yapayım abi geldi kız öptü. Benim bir suçum var mı? Yok kardeşim. Hakim Bey benim bir suçum var mı? Yok. Ben orada öyle etrafa bakıyordum. Elimde hafif bir şey almışım. Aparatif. Aparatif alır geldi lak diye öptü. Ne yapayım hakim bey? Ben suçlu muyum? Değilim. Evet. Ondan sonra baba hemen oradan uzadım. Hemen arazi. Dedim başıma bir şey gelmeden gideyim. Her neyse gittik baba Nişantaşı'na falan. Ondan sonra on ikiye girdik orada. Röportajlar, röportajlar. Ondan sonra bastım gittim. Kız arkadaşımla buluştum. Abi bak bu yani daha neler neler geldi başıma ya. Bir günde şey diyeyim. Bu İstanbul'da oturanlar bilir. Ulus'tan aşağı inince Sunset vardır. Sunset Grill. Çok böyle nezih bir yerdir böyle. Ondan sonra arkadaşlarla orada takılıyoruz işte. Zengin arkadaşlarımla. Hep arkadaşlarım. <laughs> Zengin arkadaşlarım zaten. Abi takılıyoruz orada. Ben de o zaman Etiler'deyim. Etiler'de oturuyorum. Taksiye bindim geldim. Çağırdılar hadi gel dedi. Taner bir şeyler içiyoruz falan yiyeceğiz falan. Hadi gır gır şamata biz orada o eğleniyoruz eğleniyoruz falan. Sonra benim de işim var. Çünkü sabah çekimim var. Çekime gideceğim. Fazla dedim durmayayım. Dedim baba ben fazla duramayacağım dedim. Ben gidiyorum dedim. Sabah çünkü çekim var dedim. Gözler mözler şişmiş olmaz. Biz saygılıyız abi izleyicilere. Aa, bindim şey kapıdan çıktım. Bir tane kız, bir tane adam. Ondan sonra onlar da araba mı bek- ha, araba bekliyor. Vali demişler araba. Ben de dedim ki ya dedim hocam bir taksi çağırır mısınız? Sonra kız, aa bir Taner sen misin dedi. Eyvah dedim içimden abi mıştık yine. Herif de çünkü deniyor belli tipinden yani. Herif, tipe bak anlarsın zaten. Eyvah. Ay dedi ben dedi seni çok beğeniyorum dedi. Çok zevkli izliyorum dedi. Harikasın. Ya, bir fotoğraf çektirebilir miyiz dedi. E tamam. <laughs> Adam da adam çekti fotoğrafı sevgilisi. Artık sevgilisi mi? Sevgilisi herhalde. Abi bundan sonra bir şey yap. Kavga et orada. Sen dedi bununla nasıl dedi fotoğraf çektirirsin dedi. Bilmem ne. Eyvah dedim abi. Ben diyorum ki hemen benim taksi gelsin de bineyim burada olay çıkacak şimdi. Bineyim taksiye gideyim falan. Ya olur mu sen ne kadar böyle şeysin kıskançsın mıskançsın falan. Abi, tak şey geldi bu heriflerin araba geldi ben ta, şeyden önce. Taksiden önce. Bunlar bindi baba arabaya bastı herif gaza gidiyor. Ulus yokuşundan çıktı. Şeye doğru gidiyor işte Ulus'a doğru gidiyor. Akmerkez'e doğru. Tak benim taksi geldi. Bindim taksiye. O, o baba Televole abi ne haber falan taksici. Abi dedim böyle böyle ya bak ne oldu abi dedi. Ya ulan dedim böyle kız geldi ben de fotoğraf çektirdi. Adam tilt oldu dedim ya. Abi dedi hangi falan dedim git abi yetişelim mi dedi. <laughs> Ulan dedim manyak mısın dedim bırak. Adam taksiciye bak taksici şey abi istiyorsan dedi şey yapalım. Dedim yok lan boş ver sen dedim beni eve bırak dedim. Tam şeyin orada baba Derimont vardı Ulus'ta. Ee, orada şeyci var. Ta, tabii der, Derimont mağazası işte ayakkabı ayakkabı satıyor. Pizzacının karşısı. Orada şimdi mantıcı mı oldu orada? Kasita mı oldu? Öyle bir şey oldu. Abi araba tak frene bastı. Kız kendi de şeyden attı. Abi bu kız mı dedi. Ya dedim Allah kız bağır. Allah belanı versin. O bilmem ne çocuğu bilmem ne falan diyor. Kıskanç falan bir mekan. Eyvah dedim. Abi bu dedi kız senin yüzünden kavga etti herhalde. Evet dedi benim yüzümden kavga. Alalım mı dedi kızı. Ulan düşündüm. Şeytana uysak. <laughs> Şeytana uysak mı uymasak mı? Gecenin bir vakti. Kız orada. Adam kıskançlık krizine girdi. Bastı gitti. Şimdi orada bırakılır mı abi? Öyle bir şey. Dedim dur biraz bekle. Adam <laughs> bastı kızı. Adam gitsin dedim. Hemen yanaş. Tak yanaştık. Ne oldu hanımefendi? Ay dedi Taner gibi. Dedim hanımefendi gelin falan. Ay bilmem ne. Dedim buyurun. <laughs> Buyurun dedim hanımefendi. Aa falan biz şey yapalım sizi bırakalım. Ay dedi acı çok da sinirim bozuldu. Yoksa dedi ufak bir şeyler mi içsekmiş. <laughs> Ondan sonrasını anlatmıyorum tabii. Böyle bak anlatılmaz her şey yani. Bak bunlar böyle başımızdan geçen böyle <laughs> tatlı anılar. Hay Allah'ım yarabbim. Abi ha bu arada dur. Çok sevdiğim bir arkadaşım var benim. Sinem bana hediye yollamış kızcağız. Dur yine anıları anlatırız. Hediye yollamış. <laughs> Bu arada bak hediyeler de geliyor. Abi to- şeyde bizde hiç şey açma yok ki. Kutu mutu açma. Biz parçalıyoruz. Bak parçaladık abi. Bak. Sim- Allah yıkılıyordu. Abi nedir bu? Sim Simtüel. Simtüel. Evet bakalım mı şey. <laughs> İşte bak bende hiç yok abi. Tak attık. <sighs> Bak kızcağız seviyor tabii. İtalyan, ben esasında İtalyan şey. Bana bak yeni yılda yapmam için bana ne yollamış? Makar, makar, makar. Pap, paparello, papadello, la, la, spale, sp, la, la'sında kaldık. <laughs> Onu bak bir de yazmış. Canım Taner'cim, Taner'cim. Yeni yılın kutlu olsun. Seni çok özledik. iki bin yirmi birde dünyayı beraber gezmek dileğiyle. Bunlarla çok yere götürdüm abi. Bizim için değerlisin. Cengizhan oğlu Sinem. Bu da Serkan eşi. Evet. Buradan öpüyorum onları. Dur kızı arayayım. Ayıp abi. Bir arayayım. Daha da baksana daha şeyler yollamış. Daha var. Bak. Adidas. Kralı. Bunlar ucuz hediye almam. <laughs> Ucuz hediye almam. Adidas abi yıkılıyor. Dur şimdi arayayım da kıza şey yapacağım şimdi. Kızım sen nasıl bir şey yolladın diyeceğim bana. Ayakkabının bir tanesi çıkmamış etmemiş. Bakayım daha ne var. Aa, kurabiye. Kurabiye canavarı. Tri...
Alo.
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 Sinemciğim görüntü mü, görüntülü mü arayayım yoksa seni görüntüsüz mü arayayım?
Görüntüsüz daha iyi, sağlıklı iyi değil.
Ha, çirkinsin yani o zaman.
Evet, çirkinim tatlım.
Şimdi sana çok teşekkür ediyorum. Bana yeni yıl hediyesi yollamışsın. Bu ondan sonra ayakkabıyı da çok sana çok teşekkür ederim. Adidas'ın ne bu? Frize mi Krize mi nedir bunun markası? Yezi mi?
Hayatım Yeezy.
Pa- para, paralı mı bu?
Yeezy.
Ama paralı mı diyorum? Pahalı mı?
Hayatım pahalı ama senin için paha biçilemez biliyorsun.
Aa, ben ucuz ayakkabı, ben ucuz şey giyemem.
Lafı bile olmaz.
Kusura bakmayın hanımefendi.
Sana ucuz değil, rahat ve güzel, konforlu bir ayakkabı gönderdim sana.
Size çok teşekkür ederim. Yalnız bu ayakkabı yollarken sadece sol teki geldi. <laughs> Sağ teki nerede?
Sağ tek yok mu?
Ama hayatım sen solu yollamışsın, sağ yok yani.
İnanmıyorum.
Bu cimrilik olmaz ki.
Ama bunun özelliği <laughs> şimdilik değil, bir farklılık var bunda. Sağını da bu hafta farklı bir renk göndereceğim.
Ha, solu başka, sağ başka.
Evet, dünyaya yeni bir moda katacaksın sen.
Veyahut da
Sağ ve sol farklı ayakkabı giyeceksin.
yok, ben soluma bunu giyeyim, sağda takunya giyeyim.
<laughs> Bence de iyi olur.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Da giyersin takın yanlarına.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Sinemciğim vallahi çok teşekkürler. Bu Süntiyel senin mağaza değil mi Süntiyel?
Ben benim mağazam.
O Süntiyel'den her hafta bir bana bir şey, bir paket yolluyorsun.
Ben.
O ses gitti galiba. Alo, köprüde misin? <laughs> Alo. Kö Alo, ses gelmiyor. Kız, abi her hafta bir şey yollayınca kız <laughs> kız telefonu kapattı. Alo. <laughs>
Alo, alo.
Alo, çekmiyor galiba.
Duyamıyorum.
Duya, tamam o zaman. Şimdi diyorum
Taner'cim beni başkalarıyla karıştırma. Hafta gönderdim.
bak ses yine gitti. Her hafta Süntiyel'den bir tane paket bekliyorum her hafta.
Seve seve tatlım.
O Cimri kocana da söyle.
Neyse.
O Cimri kocan da yollasın.
Şimdi kocam biliyorsun parayı sever yollamaz.
O abla, o ablana da söyle, Cimri ablana. Herkese hediyeler yolluyor. Bana hala hediye gelmedi. Bir bakıyorum paylaşıyorlar şeyden. Sürekli viskiler, onlar bunlar ama bize hiçbir şey yok. Nasıl iş bu? Sinir sistemi bozuluyor burada.
Haklısın. Hemen iletiyorum. Seni özledik Taner'cim. Yeni yılın kutlu mutlu olsun.
Seni bu güzel hediyelerin için çok teşekkür ediyorum. En yakın zamanda neyini paylaşayım?
Notumu da paylaş hayatım. Not vardı ama o da mı kayıp?
Notunu okudum okudum.
Hmm.
Notunu okudum. Bir daha sakın görüşmeyelim yazmışsın.
İnşallah.
<laughs> Nerede o not?
Evet.
Bir daha, bir daha sakın görüşme.
<laughs> İnşallah bir dahaki sene beraber gidelim yeni yıla.
Nereye yazdın? Evet, bir daha sefere şey olmazsa gideriz bir yerlere. Karayiplere gideriz.
İnşallah. Seni özledik.
Kara, kara, karavanla Karayipler.
İnşallah. <laughs> Bayağı iyi olur.
<laughs> Tabii.
Sağlıklı olur. Birbirimizi öldürmeden döneriz.
Evet, yavaş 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 Karayiplere gideceğiz. Bir otuz günde gideriz herhalde dura dura.
Aynen. Zaten birimiz ölmüş oluruz dönerken kavgadan.
<laughs> Tabii.
<laughs>
O zaman hanımefendi sizi çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin.
Ben de bir tanem. Seni öpüyorum. Yeni yılın kutlu olsun.
Çok mersi.
Seni seviyoruz.
Öpüyorum. Bye. Arrivederci.
Bay bay canım.
Arrivederci.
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 Evet. Bak geldi. Aa dur. Bu arada bir saniye. Dur. Hediye geldi ama bak. Ben var ya, dur kendi kendime şey yapmıyorum. Şimdi bizim Ahmet abi var. Ahmet abi de Türkiye'nin en büyük ayakkabı üreticilerinden. Etor. Etor bak. Dedi ki oğlum dedi şeyleri hep izliyor beni YouTube'dan. Ne istiyorsun dedi. Dedim baba bizim şeyle Metin abiyle Cuguli ile bizim şeyci var ya söyle bakayım. Aa, Erdin abi tavukçu. Onlara dedim havalar soğudu. Onlara güzel bir bot yolla dedim. Bak. Helal olsun baba. Bak kutu burada. Ah yollamış abi. Bak kutuyu açmadım. On şeye götürüp orada açacağız.
Bakalım mutlu olsunlar abi, sevinsinler. Adamlar yaşlı adamlar. Kimse hediye mediye vermiyordur onlara. Onu götüreceğim Cuguli ile şeye, Erdin abiye. İçinde ne var bilmiyorum, açmadım. Onlar açsın abi, değil mi? Şimdi Cuguli ile paket açı veyahut da Erdin abi de mi alsak? <laughs> Üç kişi paket açılışı, kutu açılışı yapıyormuşuz. Olabilir. Dur şeyde Cuguli arayalım mı? Hadi diyeceğim şanslısın. Cuguli bakayım ne yapıyor? Sokağa çıkma yasağında. Cuguli. Cuguli. Cugito. Cugito. Metin. Dur arayayım bakayım. Hadi diyeceğim şanslısın. Geldi. Botlar geldi. Dur bakalım. Abi, belki de yemek yiyordur. Sürekli yemekte çünkü. Balığa çıkamaz. Açmıyor. Ya telefonu bir yerde yine. Abi bu adam şey Alzheimer oldu. Unutuyor telefonu, hatırlamıyor nerede unuttuğunu. Bak açmıyor abi. Ha? Açıyor mu? Yok. Açmadı. Her neyse ona mutlu haberi verecektik. <clears throat> Mutlu haberi verecektik. Veremedik mutlu haberi. Dur bir su içeyim be. Ya bak başıma böyle şeyler geldi abi. Kardeşim. Aa, ya bak. <laughs> Şimdi su içerken yine. Tam benim evin orada bir tane yeni bir şey açıldı. Bar açıldı. Şey, gece kulübü. Etiler'de. Tam Etiler'in girişinde. Nispetiye'nin girişinde. İsmini unuttum. Sahipleri de benim arkadaşım. Çünkü nereden arkadaşım? Bodrum'da dedikodulu meyhane vardı. Onlar da sahipleri. Buradan Erhan'la Erhan'la Gürkan. Gürkan'a sevgiler, saygılar. Oraya işte tam şey açmışlar. Tam Etiler'in girişinde. Dedi. Benim de hemen bak beş adım ha. Evden yürüyerek beş adım. İşte o gün açılış mı vardı, bir şey mi vardı veyahut da illa geleceksin, illa geleceksin. Tamam dedim, geliyorum zaten, ne olacak? İki adım atacağım, oradayım. Her neyse çıktım geldim. Barda takılıyorum. Bak ben esasında sana bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle fazla bak gittim ya diyelim ki bara bilmem ne. Ben baba hep önüme bakarım. Ha, hiç şeye bakmam böyle. Hani abi adam birisi rahatsız olur bilmem ne olur, anladın mı? Kız arkadaşı vardı. Kız tebessüm eder bana. Veyahut da şey, onlar çok bu, bu konularda acayip dikkatliyimdir. Şey yapmam yani, öyle radar gibi böyle bakmam. Öyle önümde takılırım abi, kim varsa şey yaparım. Ama işte kardeşim bizde de şeytan tüyü var yani, ben bir şey yapmasam bile geliyor. Her neyse bardayız baba, yine oturuyoruz işte orada içiyoruz bir şeyler. Bir tane kız. Yanlarında da şey var, ağır abiler. Adamları da tanıyorum abi. Onlar adamlarla göz göze geldik. Kadeh kaldılar. Ben de şey yaptım. Allah'ım dedim abi, kız sürekli bana bakıyor. Hay Allah'ım baba. Allah'ım ne yapacağız? Ne? Ulan böyle. En son dedim ki şöyle bir döneyim mi dedim abi. Şimdi herifler de tanıdık. Bir terslik çıkmasın. Döndüm abi, öyle şey yapıyor işte. Adam da diyor ki oğlum niye döndün diyor. Ya dedim yok biraz da şöyle belim ağrıyor <laughs> dedim, şöyle durayım. Ha neyse abi. Kız bak tuvalete giderken lak bana dokundu.
Şöyle yaptı sonra bana. <laughs> Yemin ederim abi. Hay Allah'ım dedim. Ondan sonra dur abi dedim. Adamları da tanıyoruz ediyoruz. Başımızı belaya sokmuyor. Adamlar da daha yeni açmış şeyi. Söyle bakayım gece kulübünü. Dedim baba telefon geldi hemen. <laughs> Hemen telefon geldi. Gitmek zorundayım. Bir iş çıktı. Pır gittik. Yok abi. Sonra bir olaylar çıkacak. Biliyorum çünkü. Olay olur abi. Bu gece hayatı. Ondan gece hayatını bak. Ha, çok yaşadık da şimdi bana para verseler çık deseler abi hani gece bir yere git. Hayatta gitmem abi. Hayatta. Bizim bir de bir ekip vardı abi. Aman ya Rabbim. Ekip kim vardı biliyor musun? İsim söylesek mi ayıp mı olur? Her neyse. <laughs> Her gittiğimizde bir şey çıkardı. Bir kavga çıkardı. Allah'ım yarabbim. Bizim şey. <laughs> Her neyse dur. Böyle söylemeyeyim ha. Bak her gittiğimizde bir olay, bir kavga ya bir, yok o ona baktı, yok sen buna baktın, yok şuna baktın, bilmem ne oldu. Hep bir kavga çıkardı abi. Hay Allah'ım. Ekip de sağlamdı yalnız ha. Gece geceler bizden sorulurdu, kusura bakmayın. Aa, geceler bizden sorulurdu. Gece hayatı bizim zamanımızdaydı. Tabii abi gece yaşantısı. Gece yaşantısı bizim zamanımızdaydı. Vay be. Hep bak sana bir şey söyleyeyim mi? Gece hep böyle şeyler de olurdu. İş adamları falan da çıkardı. Ay be o geceler be. Ne geceler. Bir anda bak şey böyle geceler bizden sorulur dedim ya, hemen tak şeye gittim abi. Gerilere gittim. Ah, gerilere gittim. Dur hadi. Bugün size başıma <laughs> geldi. Dur onu da anlatayım ben. Bir anda aklıma geldi. Baba bizde her şey doğaçlama. Öyle yok. Yazalım edelim. Prompter koyalım üzerine. Prompterda o, o kelime. Aklıma geldi mi anlatıyorum. Kıbrıs'tayım. <clears throat> Ne demiştim? Mehmet Ali Erbil'in muhabiriyim ya ben. Onunla da çok anılarımız var. Onu anlatacağım zaten. Onu özel bölüm yapacağım Mehmet Ali Erbil'le. Kıbrıs'tayız işte. O da şey Rox Otel'de bir tane bir, bir şey var. Aşk, kap, aşk kapıyı mı bilmem ne mi? Hani paravan var ya açılıyor. O, onu şey yapıyor. Yani tanışıyorlar işte falan. Mekan öyle bir şey çekiyor. Ben de orada her hafta da oraya sanatçılar geliyor. <clears throat> Ben de o sanatçılarla röportaj yapıyorum orada. Ondan sonra Kıbrıs'ta arkadaşlarım var. Hatta bizim şey de orada da Emre Altuğ. Emre Altuğ. Ondan sonra bizim Mehmet Levent Kula. Ondan sonra Kemal Pars. Onun kız arkadaşı şey kız, ablası İnci Pars. Vay Allah, ekibe bak abi. Şeydeyiz. Söyle bakayım. Ee, Kıbrıs Marina'dayız. Orada işte yemek memek falan mekan yiyoruz. Sonra yukarıda bir yer var. Dur abi onun ismini unuttum. Şeyi arayayım bakayım. Mehmet Levent Kula'yı. O da çünkü şeydi. Orada tam kalenin orada bir bar vardı. Kale tam Kıbrıs kalesinin orada o kalenin şeyin ismini unuttum abi, barın ismini. Dur bir arayayım bakayım. Abi dur, ekip var ya, o ekip inanılmazdı Kıbrıs'ta da. Orada da kaç, iki ay mı ne kaldım ya? İki ay kaldım. Dur bakalım açarsa şey yapacağız. Açmazsa. Şimdi bu PlayStation oynuyor yüzde yüz. Ben sana söyleyeyim. <coughs> PlayStation'da bu.
Açmıyor. Neydi abi o barın ismi ya? Kim bilir onu ya? Dur bakayım Kemal Pars'ı arayayım. Bu açmadı. Kemal Pars'ın numarası var mı acaba? Kemal Pars'ın yok. Her neyse açmadı, ne yapayım abi? Şeydeyiz işte orada, kalenin orada gece kulübü var işte. Herkes orada zaten falan şimdi mekan abi. Orada takılıyoruz. Biz de gece bir de çekim de yapıyoruz o şey. Güzel kızları falan çekiyoruz orada. Şey bir tane kız geldi. Ama kız bak sana bir şey söyleyeyim mi? Kız yıkılıyor. Elinde şey böyle eskiden şeyler vardı işte. Sex on the Beach böyle bir şişe. Kız verdi, ben de bardağı uzattım. Hayır dedi, bunu sana şey yaptım, sen içeceksin dedi. Kızım dedi, ben dedim bunu nasıl içeyim? Olmaz falan şimdi mekan. Her neyse abi tık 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 orada da kızla da <laughs> takılıyoruz. Bu arada dolaşıyorum ben. Hani kim var kim yok diye kameramana söylüyorum. Şey, şey yap diye, çekim yap diye. Abi iki tane adam böyle şey ağır abi tipli böyle. Birader baksana bir dedi. Eyvah dedim oğlum zaten. Buyurun dedim. Ya dedi sen dedi bizim bir dedi kız arkadaşımız var dedi. E dedim. İşte dedi sen onu Çeşme'de çekmişsin dedi. Evet dedim. Televol'de yayınlanmış. Kız demiş ki sana beni çekme. Bak şimdi Allah'ım ya. Kim yani biz abi milyonlarca adam çekiyoruz. Bir de ben çekmiyorum, kameraman çekiyor. E dedim. Buyurun ne yapacağız dedim. İşte şimdi onu arayacağız dedi birader. E dedim. Ondan dedi özür dileyeceksin dedi. Hay Allah'ım yarabbim. Tamam ara. Herifler de zaten içkili, kafa bir dünya herifler. Tamam dedim arayın. Ondan sonra verdi kızı. Kızın tabii hatırlamıyorum. Ya dedim merhaba ben tanı. Aa dedi. Yine bak şimdi herifler şeye bak kıza. Aa dedi ya dedim hanımefendi kusura bakmayın biz dedim sizi çekmişiz dedim. Yani şey yapmışız. Kusura yok hiç önemli değil ya kusura bakmayın heriflere diyor öküz olara. Kusura bakmayın. Yok dedim hanımefendi ne olacak falan. Sonra birader sen dedi çok delikanlı adammışsın biz seni çok sevdik bak şimdi. <laughs> E dedim. Dedi gel dedi seni bir yere götüreceğiz. Eyvah dedim baba nereye? Dedim ben baba çekim yapıyorum burada. Yok dedi gel kardeşim dedi gideceğiz falan şu mekan. Baba zaten içmişiz de kafamız bir dünya orada. <laughs> Her neyse atladık arabaya gidiyoruz. Ha kameramana dedim ki ulan dedim ben gidiyorum dedim. Beni bir yere götüreceklermiş dedim. Sen dedim şey yap sakın çek yani dedim. Tamam abi dedi. Sonra dedim otele gidersin dedim. Şeyde kalıyoruz zaten Dom'da. Dom'da. O Kıbrıs'ın en güzel en eski otellerindendir. Şey dendir. En güzel otellerindendir. Yani o bindik. Baba meğerse herifler kumarhane sahibiymiş. Şimdi kumarhanenin ismini unuttum. Gittik şeye kumara. Bana verdiler abi şeyler. O neydi onların ismi ya? Markalar ne unuttum işte. Çipler ha çipler. Al abi dedi sen dedi. Biz seni çok sevdik dedi. Delikanlı adamsın dedi. Ulan dedim <laughs> bana onca sonra bizden para istemezler falan. Her neyse adamlar veriyor tabii ne olacak abi oynuyoruz orada hikayeden tak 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 falan şu mekan. Ondan sonra baba orada ben dedim gideceğim. Adamlar yok bırakmıyor. Abi gitmeyeceksin biz seni çok sevdik. Baba ben orada bir bağırdım. Dedim lan zaten içmişim <laughs> kafamda bir dünya. Ulan dedim beni çıldırtmayın lan dedim. <laughs> Bak.
<laughs> Baba öyle deyince bir anda herkes bak abi dur gel, bak bana şey yapanlar bir anda ha, dur bizim Kula arıyor. Ya Kula.
Yes.
Şimdi çık, YouTube'a çekim yapıyorum da biz bu hani şey vardı, bu Girne'nin orada bir tane kalenin orada gece kulübü vardı.
Ben YouTube'da oynamam. Hollywood'da oynarım.
Tamam, seni Bollywood'a vereceğim. Hindistan'da oynarsın sen. <laughs> Neydi o gece kulübünün ismi?
Şey.
Kalenin oradaki.
Sarhoş. Sarhoş oldun.
Ha sarhoş ol. Ha şimdi onu anlatıyor. Beni adamlar aldı götürdü ya.
Aynen.
Ne?
Zor kurtardık.
<laughs> Neydi o şeyin ismi? Kulübün ismi?
Night.
Night Park'tı değil mi?
Aynen.
Night Park. Night Club mıydı? Night Park'tı.
Night Park, Night Park.
Vay be ne gecedi be o. Ha?
Efsane. Çekim bile yaptırmadık sana.
<laughs> Yemin ederim ne içtik ama o gün ha.
on sekiz tane shot içtim.
Vay vay. Bir tane de kız bana Sex on the Beach vermişti ya.
Karılar peşinden geliyordu valla.
Değil mi? O zaman abin şeydi. Fenomendi.
Aynen. Hepsi takılıyordu.
<laughs>
Ç- çıta vardı çıta.
Çıta şimdi onu anlatıyorum işte. Çıtayı kameramanı. Şimdi şeyde kaldım. Adamlar beni aldı götürdü. Sonra orada bağırdım çağırdım. Şimdi onu anlatıyorum şimdi. Şimdi çıtayla karşılaşacağım az sonra. <laughs>
<laughs> İyi tamam.
Hadi öpüyorum.
Geldi bardaklar.
Geldi mi?
Ha dün geldi.
İyi. O şey kargoyla yollarsın o zaman onları.
Yollayacağım işte hafta pazartesi.
İyi tamam. Bekliyorum.
Tamam baba, hadi öpüyorum.
Hadi öptüm. Hadi görüşürüz. <laughs> Baba ben orada bir bağırdım. Ne oldu bilmem falan mekan. Adamlar hemen aldı beni. Private odalar var orada şey. Aman abi ne yapıyorsun gözünü seveyim falan. Baba içmişim zaten. Ben zaten şeyde fazla alışık da değilim şey içmeye. Bir de o söyle orada şat içirttiler yok. Seksiyonda bir. Dedim beni bırakın lan dedim. Otelime yollayın beni. Her neyse baba orada limuzine bindirdiler beni. Kafa bir dünya tabii. Abi şey dedik şoför nereye dedim. Çek ulan dedim Rox Otel'e. <laughs> Çünkü şeyin orada Rox Otel'e. Baba saat dört mü beş mi ne? Şimdi Çita diyor ya. Çita da benim kameraman. Biz Çita taktık çocuğun ismini. Ufuk. Çok iyi çocuktur. <laughs> Bak yemin ederim sabaha karşı artık hava gün ağaracak böyle. Geldim indim ben Rox Otel'in orada. Zaten aa, bir bak dedim ki in. Dom'da zaten Rox'la Dom yan yana zaten yüz metre. Dedim ulan biraz yürüyeyim dedim, açılayım dedim. Aa, bir baktım bizim Çita. Kameraman. <coughs> Kamerayı takmış böyle. <laughs> Bak yemin ederim. Bir böyle gidiyor, bir böyle gidiyor. Ulan dedim ne yapıyorsun dedim. Abi bizim otellerde bulamıyorum. <laughs> Ay Allah, o da hiçbir yer çocuğa da içirmişler. <laughs> Oteli arıyor, oteli bulamıyor. Ulan dedim otel arkanda. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Baba ne günler ne günler ya. Ah ah hep anı hep anı. Tabii abi. Yaşadık mı yaşadık abi. Bak ama şimdi neredeyiz abi? Karavanda. Bak oh mis gibi. Sınırlı sayıda dostum var abi.
Bak sınırlı sayıda dost. O kadar abi. Toplasam on tane. Onu geçmez yani. Ondan haricinde zaten kimseyle görüşmüyorum abi. Ne görüşeceğim? Bu karavanı ben zaten niye aldım baba? Huzur bulmak için abi. Yalnızlık en güzel şey. Hadi bakalım. Bu karavanda da, karavanla ilgili de şeyler anlatmadık ya. Ne zamandan beri. Anlatacağım. Biraz da karavanla ilgili bir şeyler anlatalım. Abi karavanda yaşıyoruz. Karavanla ilgili şeyler şey anlatmıyor. Sonra diyecekler bana çakma karavancı. <laughs> Karavanda yaşayıp da karavanla ilgili bir şey anlatmayan çakma karavancı. Evet. Ha bu arada bak bir şey söyleyeceğim. Diyorsunuz ki abi on dakika çekiyor. Abi çok kısa çekiyorsun, hemen şey yapıyor, bitiyor. Abi uzun çek işte yirmi dakika, yirmi dakika olsun, otuz dakika olsun. E kardeşim lan otuz dakika çekiyoruz ama bakıyorum baba on, on iki bin, on üç bin kişi izlemiş, bin kişi likelamış. Olmuyor arkadaşlar. Hiç olmuyor yani. Bak ben sizler istediğinizi yapıyorum. Uzatıyorum, çekiyorum. Onu diyorsunuz yapıyoruz. Bunu diyoruz yapıyoruz ama like atmıyorsunuz abi. Lütfen arkadaşlar. Lütfen. Please. <laughs> Hadi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Arrivederci.